Nasıl oldu?
Haber mi yapacaksın abi?
Koşuyor muydunuz?
Evet.
Tamam.
Daha önce abi burada bana da sokak köpekleri saldırdı. Yani toplansa daha iyi olur. Daha deminki kız öyle bir ağlıyordu ki yani sesi çok uzaktan geliyordu. Biz ona koşarak gittik.
Ona saldırdı mı?
Abi saldırdı, polis arabasında ağlama sesleri falan geldi. Elini falan ısırmış galiba. Biz öyle duyduk.
Ne söylüyorsun?
Ne söylemeyeyim? Niye? Onlar da insanlar. Bak şimdi onlar.
Geçmiş olsun. Hanginize saldırdı?
Gel abi gel.
Geçmiş olsun.
Geldi geldi, hepsi burada.